Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî.
Tevhid ehli olmak, tekfirci olmak demek değildir. Tevhid ehli olmak, öncelikle Allahu Teala'dan başka ilah ve Rab olmadığını kabul etmek, kişinin kendi imanında kemale ermesi için tevhidin ve İslam'ın ve hukuksal nitelikleri nelerse onlara riayet etmesi, elinden geldiği kadar Rabbine karşı asi olmaması, Kur'an ve sünnete dayalı bir hayat kendine belirlemesi, bütün alanlarda, işinde, dünyasında, cihadında, mücadelesinde, cemaatinde Kur'an ve sünneti referans görmesi, hakkında ayet ve hadis bulunmayan bir konuda konuşmaması, bu konuda sanki mutlak hüküm buymuş gibi bir davranış içerisine girmemesi konusu üzerine duruyoruz. Ve bunu da her zaman söylüyoruz. Bunu selef ve halef söylemiştir. Bunu Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan bugüne kadar gelen bütün gerçek anlamda vasat olan, mütedil olan, ehli sünnet ve cemaatin rehberleri, önderleri, menheci olan alimlerin de görüşüdür. Ben size şunu söyleyeyim. Eğer İslam hukukunda, usulü dinde, dinin aslında tekfir diye bir kavram fertler ve bireyler için olsaydı, mutlaka İmam Şafii Rahimullah, İmam Ebu Hanife, İmam Ahmed, İmam Malik ve bütün halef ve selef kendi fıkıh kitaplarında tekfir etmenin rükünleri, tekfirin babı diye bir bab açar ve tekfirin önemini ve izah eder. Tekfir edilecek insanların kriterleri, vasıfları ve nitelikleri teker teker verilirdi. Ama biz baktığımız kadar tekfir fıkhı diye bir kavram yok. Tekfir fıkhı dediğiniz usulü de gene ulemanın, alimlerin ve İslam kadısının ve şarisinin aynı keza İslam devlet başkanının, halifenin görevi olduğunu, onun dışında sıradan amın yapmakla sorumlu olmadığı bir konu olduğunu, hatta bu konuda çok sakınması gerektiğini, çünkü ilmi olmayan insanın tekfir konusunda hatalara düşeceğini ve bu hataların yarın onun imanına, inancına, belki de yarın Allahu Teala nezdinde onun vasfını, yani imanını ve küfrünü belirlemeye kadar onu götüreceğini biz söylüyoruz. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaşmış hadislerde Allah'ın Resulü bizi hiçbir zaman tekfir etmeye değil, daha çok tekfirden sakınmaya ne yapmıştır? Teşvik etmiştir. Tekfir konusunda men'i vardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam ilmi olmayan, ilim sahibi olmayan, belli bir sorumluluğu üzerine yüklenmemiş, yükümlülüğü olmayan insanın şiddetle tekfirden sakınması konusunda bize ulaşmış sahih hadisleri vardır. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam Hiçbir zaman La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen münafıklar da dahil olmak üzere ki münafık zahiren Müslüman, kalben kafir kabul ederiz. Münafık cehennemin en alt tabakasındadır, şeytanlarla beraberdir. En şiddetli azaba o müstahak olacak. O Peygamber aleyhissalatü vesselam ümmeti değildir, o Müslüman değildir, o kafirdir, o zındıktır, o mürtettir, o haindir, o her şeydir. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam mücmel olarak dilinin ucuyla La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen, bazen yapmacık olarak camide bulunup Peygamber aleyhissalatü vesselam arkasında saf tutan, sonra da her fırsatta casusluk, hainlik, ihanet içerisine giren münafıklardan tek birini tekfir etmemiştir. Tekfirine dair de hiçbir rivayet yoktur. Hodri meydan diyorum, buyurun getirin. Çünkü İslam hukuku Peygamber aleyhissalatü vesselam siyeri ve Allah'ın kitabıyladır. Ve ben şunu da açık ve net olarak söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de özellikle tekfiri savunan kardeşlerimizin getirdiği bütün ayetler kafirler ve Yahudilerle alakalıdır. Bu açık ve mutlaktır. Maide 44, 45, 47 zaten içinde bile Yahudilere söyle, Hristiyanlara söyle, Ehli İncil'e söyle, Ehli Tevrat'a söyle. Allahu Teala onların Allah'ın indirdiği olan racimle hükmetmedikleri için de kafir, zalim ve fasık olduklarını söyler. Abdullah İbni Abbas da o da küfrün dunul küfür olarak tarif eder. Vallahi kusura bakmayın, ben yeryüzünde hiçbir alimi Abdullah İbni Abbas'ın yerine koymam. Çünkü sonuçta o sahabedir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayrun nasi, İnsanların en hayırları dedi o topluluktandır. Bir de en önemlisi kardeşlerim, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı salih İslam'ı yani kelime-i şehadeti imandan kabul etmiş. Biz bu kelime-i şehadeti bozacak bir fiili bir insanda görmediğimiz müddetçe ona küfürle itham etmek söz konusu değil. Hatta ehli sünnet ve cemaatın kriteridir, ilkesidir. Ehli kıble tekfir edilmez. Ehli kıble kimdir? Namaz kılan, zekat veren ve kelime-i şehadeti getiren. Ancak o ehli kıble dediğimiz insanlar içerisinde imanı bozacak, imandan çıkacak herhangi bir davranış ve fiil kendisinde vuku bulduğu zaman o zaman küfrü zaten mutlaktır. Ulemanın, alimin veya devlet başkanlarının veya şuranın veya buna benzeyen kurumların tekfiriyle bizim için de artık küfrü mutlak olmuş olur. Ama onun dışında öyle cahil bir insanın, bir bid'at ehlinin bid'at olan bir davranışı, bir fiili, bir düşüncesinden dolayı onu tekfir etmesi İmam İbn Teymiye ve diğer alimlerin görüşüyle bu bid'at ehlinin bir vasfıdır. Ehli sünnet ve cemaat hiçbir konuda ehli bid'at bile olsa ihtilaf ettiği bir kimseyi tekfir etmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben her türlü bid'atçılara karşı mücadele veririm. Her türlü bid'atlarına karşı onların sapıklıklarını, ihanetlerini ortaya koyarım. Ona karşı elimden geleni ardıma koymam. Dilimle tebliğimi ve davetimi yaparım. Yalnız kalplerindeki eğer küfürlerini açığa vurmadıkları müddetçe durumlarını Allahu Teala'ya bırakırım. Bırakırım ki Rabbim haklarında hüküm versin. Cehennemliklerse yallah cehenneme, müminlerse de illa cennete desin. Ama inni hükmü illa lillah. Hüküm ancak Allah'ındır. İnsanların batınını bilen Allahu Teala'dır. Batınında bir kimse gizlediği fikir ve düşüncesinden dolayı tekfir edilmez. Bunu Peygamber aleyhissalatü vesselam yapmadı. Bunu sahabe yapmadı. Bunu tabi'in yapmadı. Bunu etba'u tabi'in hiç kimse yapmadı. Ancak küfrü ortaya girenler, küfrünü belli edenler, ridde savaşlarında olduğu gibi Hazreti Ebu Bekir'den Hazreti Ebu Bekir döneminde yalancı peygamberlere tabi olan, sonra Müslümanları katledip Müslümanlar harp ilan eden bagil, yani mürtetlere karşı Müslüman İslam orduları mücadele vermiş, cihat vermiş, onlarla savaşılmış, onların kelle başları öldürülmüş. Ama hiçbir zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam ve sahabesi Müslüman olan ve bagiyetme, yani bagi olmadığı müddetçe eline kılıç alıp İslam halifesine karşı savaşmadığı müddetçe Müslümanlar onları ne öldürmüş, ne hapsetmiş, ne zulmetmiş, ne de küfürle itham etmişlerdir. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Çünkü bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan birkaç hadis-i şerife bakacağız. An Ebi Ömer radıyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال رجل لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما فإن كان كما قال وإلا رجع عليه diyor. Nebi aleyhissalatü vesselam Abdullah İbni Ömer'den bize sahih olarak, Sahih Buhari ve Müslim'in müttefikun aleyhin olarak verdikleri bir rivayette İzâ kâle raculu li ahihi, ne zaman ki bir adam din kardeşine ya kafir, ey kafir derse fakat bâ'a bihi ahaduhuma, bu söz ikisinden birine döner. Fe in kâne kema, eğer öyleyse bir sorun yok. Yani adam irtidat etmiş, İslam devlet başkanı onun küfrünü hükmetmiş veya mürtet olmuş, din İslam devletinden kaçmış, küfrünü ortaya koymuş, gitmiş Hristiyan, Yahudi, ateist, deist, komünist olmuş, bunu da ilan etmiş, İslam düşmanlığını ortaya koymuşsa zaten bu kafirdir, buna kafir demek gerekiyor diyor. Ama diyor kâle ve illa raca aleyh, eğer öyle değilse işte o zaman o sözü söyleyene bu söz döner. Bazı alimler demişlerdir ki kim bir Müslümana ey kafir derse dinden çıkar. Bazı alimler demişlerdir ki burada günahın ağırlığı ve büyüklüğünden dolayı Peygamber aleyhissalatü vesselam Müslümanlara açık bir tehdidi uyarısıdır. Buhari Edeb 73, Müslüm İman 111, ayrıca Tirmizi İman 16'da bu hadis-i şerifinde böyle buyuruyor. Başka bir rivayette o da Ebu Zer-i Gaffari'den bize ulaştığına göre, bak dikkat ederseniz bazılarımız diyor ya tekfir, tekfir, tekfir. Zaten sosyal medyada tekfir havada uçuşuyor. Yani tekfirler havada uçuşuyor ve en önemlisi Kur'an ve sünnete tabi olan şeriat-i garra-i Muhammediye için mücadele veren cemaatler, gruplar, yapılar, gençler, alimler, ilim sahiplerine kadar hepsini tekfir ediyorlar. Vallahi billahi tallahi sizin Putin'i, Çin'i, Rusya'yı, emperyalizmi, komünizmi, demokrasi, laikleri, kemalistleri tekfir etmenize hiçbir zerre bizim bir lafımız yok. Siz kendini İslam'a nispet edip zekat verip namaz kılan insanları tekfir ediyorsunuz. Onları kafirlik, müşriklik ve zındıklıkla itham ediyor. Sonra fırsat bulursak öldürürüz diyorsunuz. İşte mesele burada başlıyor. Mesele am insanın tekfiridir. En önemlisi cahil insanın tekfircilik yapması ki bu haricilerin bir hastalığıdır. Haricilerin en belirgin özelliği Abdullah İbni Ömer Ve İbn Abbas ve diğer o muhterem o Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı görme şerefine ve iman etme şerefine nail olmuş o sahabenin görüşüne göre haricilerin en belirgin özelliği kafirler hakkında nazil olan ayetlerle Müslümanlarla mücadele verirler. Ben bakıyorum ki tekfircilik yapan kardeşlerimizin hepsini getirdiği bütün ayetler gidip güzel araştırsınlar. Esbab-ı nüzullerini araştırsınlar, görecekler hep kafirler hakkında nazil olmuş. Sonra bazı harici alimlerin bu konuda verdikleri görüş ve mantıklarını ele alarak ya filan alim şöyle diyor, filan alim böyle diyor. Bana İmam Şafii'den, İmam Ahmet'ten, İmam Malik'ten, İmam Ebu Hanife'den getirin ki cahil bir insanın tekfircilik yapabileceğine dair delil.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi. Kur'an û.